Merhaba arkadaşlar. Kısa bir tanıtım videosu için daha bir aradayız. Ne yapacağız? TKPE. Belki kapatma desem eğer görebilmişsinizdir. Bundan bahsedelim istedik. TKPE'ni hemen hatırlıyorsunuz zaten ama belki o an hatırlayamayanlar olursa diye söyleyeyim. Tepkime koordinatına karşı potansiyel enerji grafikleri. TK tepkime koordinatı, PE potansiyel enerji. Bunun biliyorsunuz arkadaşlar, hani kimya ve enerji dediğimiz, yani bizim daha kısa bir söylemle entalpi dediğimiz ünitede karşımıza sorular çıkıyor ama hızla birleştirilen soruları, yani hız konusunda da daha çok çıkıyor. Denemelerde falan da karşımıza geliş şeklinde de içerinde hem entalpi hem de hızı barındırabilen grafiklerden bahsediyoruz. Bizim için önemli olan bu grafikleri inceleyelim istedik. TK, PE. Tepkime koordinatına karşı potansiyel enerji grafikleri. Şöyle çiziyorlar da hatırlayacaksınız arkadaşlar. Mesela biraz daha aşağıdan başlayayım. Şöyle bir grafik çiziyorlar. Bunu çizmeye başladım şu yere efendim 80. Eğrinin tamamlandığı şu yere 300. Bir ara tavan yaptı şu yere de 340. Buraya kilojül diyorlarsa şıklarda da kilojül, kilokalori yazarsa kilokalori, kalori ise kalori. Yani sonuçta bizim için enerji. Enerji biriminin de ısı biriminin de arkadaşlar kalori ya da jül olduğunu biliyoruz. Şimdi böyle bir eğri verildiğinde bizim bu eğrilerde anlamamız gereken neler vardı? Birlikte hatırlayalım. Birincisi arkadaşlar, ürünlerin entalpileri veya enerjileri toplamını soruyorlar. İkincisi girenlerin, ki girenlerin diğer adı neydi hatırlayacaksınız? Reaktiflerin, yani henüz aktif olmamışların entalpileri toplamını soruyorlar. Dolayısıyla tepkimenin toplam entalpi değişimini, tepkime entalpisini soruyorlar. Yani delta H'ı soruyorlar da. Son olarak bir de bu tepkime, şimdi delta H'ına bakarak veya grafiğe bakarak endotermik mi, egzotermik mi, bunu anlamamızı istiyorlardı. Şimdi biz de şunu hatırlıyoruz. Koordinat dediğimiz şey ne arkadaşlar? Koordinat dediğimiz şey biliyoruz. Hani bilgisayar başında oturuyor bir adam, filmlerde falan değil mi? Koordinatları giriyor falan. Oradan uydu oraya yönleniyor, orayı görüyor falan. Yani hani nerede olduğu gibi bir şey oluyor koordinat dediğimiz şey. Şimdi tepkime koordinatı sıfır bakın. Yani daha bu tepkime hiç olmamış. Tepkime koordinatının sıfır olduğu, yani daha tepkimenin hiç başlamadığı yerde var olan enerji tepkimenin ürünlerine mi aittir yoksa girenlerine mi aittir diye düşündüğümüzde, ya ürün dediğimiz şey bir çabanın sonucunda elde edilir. Ki tepkimelerde de böyledir. Maddeler reaksiyona girer, neticesinde bir ürün oluşturur. Yani reaksiyon sonucunda oluşanlara biz ürün deriz. O zaman burası daha sıfır, henüz hiç başlamamışsa aslında eğrinin başladığı yer tepkimeye girecek olanların, yani henüz aktif olmamışların, reaktiflerin entalpileri toplamı olur. Ürün nedir? Bir tepkimenin en sonudur. Yani İşte bir yıl boyunca uğraşırsın, ekersin, gübrelersin, ilaçlarsın, sularsın, yağmur beklersin, kar beklersin. Sonunda sene sonunda hasat yaparsın ve ürünü toplarsın, elde edersin. İşte enerjinin sona geldiği yerde, yani eğrinin bittiği yerde ürün olur. Yani ürünlerin entalpileri toplamı ya da girenlerin dediğinde arkadaşlar, girenler başlangıç ve başlangıç dediğimiz yer neresi buranınki? 80. Ürün bittiği yer kaçla bitmiş? 300 ile. Tepkime entalpisi kaç dediğimizde iki şekilde bakabilirsiniz buna. Birincisi delta H'ın ürünler eksi girenlerle hesaplandığını hatırlıyorsunuzdur. Ü eksi G ile hesaplanıyordu. Ürünler 300, girenler 80. İkisinin farkı ne o zaman? Artı 220. Delta H büyük sıfır olduğuna göre endo mu egzo mu çıktı? Endotermik dersin. Ha şöyle de bakabilirsin. Hiç sayı olmasa bile bak enerji burada başlamış, burada bitmiş. Başladığına göre enerjisi ne yapmış bu adam? Artmış. Yani artması ne demek? Var olanı dışarıya mı vermiş yoksa dışarıdan biraz daha almış mı? Dışarıdan almış ki kendi iç enerjisi artmış. O zaman tepkime endo mu egzo mu? Endo. Yani ısı alan yorumunu yaparız. Ha illa böyle sormak zorunda değil mesela. Bu grafikleri yazdığında şunu da söyleyebiliyor arkadaşlar şıklarda. Ne diyor bize? Diyor ki bu tepkimede toplam entalpi artmıştır. Ya artması ne demek? Biraz daha alması demek. 80 ile başlamış, 300 ile bitmiş. Orada sayı olmasa bile bak enerji burada başlamış, burada bitmiş. Daha yukarıda. Demek ki almış yorumunu yapacağız. Ha delta H neresidir derseniz de delta H madem ürün eksi giren, şurası ürünler, şurası girenler olduğu için bu ikisinin farkı da neye denk geliyordu? <clears throat> Delta H'a denk geliyordu. Bazen şöyle de olabiliyor şıklarda. Hani kaçtır demiyor, sayı da vermiyordu. Ne diyordu hatırlayalım. Ürünlerin entalpileri toplamı reaktiflerden büyüktür. Yani girenlerden büyüktür diyordu. Biz de hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ürünler kaç? 300. Girenler kaç? 80. Tam doğru söylüyorsun. Ya da şöyle yapabiliriz. Ü eksi G değil miydi delta H? Büyük sıfır çıktı, endotermik. G'yi öbür tarafa attım. Ü büyüktür G. Tamam, doğru mu değil mi? Doğru. Yorumlarını yapıyorduk. Yani entalpiye dair çıkarılabilecek yorumlar bunlar. Ha devamında hızla beraber birleşmesi gereken yerler neler arkadaşlar? Şimdi bizden aktifleşmiş kompleksin enerjisini ister. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi kaç diye sorar. Bir de aktifleşme enerjisini falan soracak. İşte burada hızla birleşen kısım arkadaşlar şu oluyor. Çarpışma teoremini bilmek gerekiyor. Etkin hız teoremini bilmek gerekiyor. İşte ki sonrasında aktifleşmiş komplekse falan gidebilelim. Çarpışma teoremi neydi hatırlayalım. Çarpışma teoremi der ki reaktiflerin ürüne dönüşebilmesi için uygun geometri ile çarpışması gerekir. Yani daha da basit bir gösterimle şudur.
Kapak ve kalem, bunlar reaktif. Elde etmek istediğin ürün de aha bu. Şimdi sen bunu elde etmek istiyorsan bak hangi doğrultuda onu ben bilmem. X ekseni, Y ekseni, Z ekseni, kuzey, doğu, güney, batı. Ama şunu biliyorum. Bu kapağın delik kısmıyla bu kalemin uç kısmı birbirine doğru gelecek. Yani şöyle çarpıştırarak bunu kapatma şansın yok. Onu söyler çarpışma teoremi. Sonra etkin hız teoremi. Ne der? Uygun geometriyle gerçekleşen her çarpışmada ürün oluşmaz. Ürünün oluşabilmesi için belirli bir hız gerekir. Yani çarpışma teoremine itiraz etmiyor. Evet diyor. Tamam, doğru. Yani bu olacak ama bir de hız lazım. Ne demek istiyorsun diyoruz. Bak şunu demeye çalışıyorum. Bu geometri doğru mu? Doğru. Ama bunlar birbirine bağlanmadı. Bu tekrar bundan ayrılır diyor. Bunun belli bir hızla gelip ne yapması lazım? Böyle çat diye oturması lazım diyordu. İşte çarpışma teoremi ve etkin hız teoremi buydu. Devamında bize şu soruyu yöneltiler arkadaşlar. Hangi tepkimeler kendiliğinden başlar? Endotermik mi, egzotermik mi? Dışarıdan ısı almak zorunda olan tepkimeler mi? Yoksa gerçekleşirken dışarıya ısı veren tepkimeler mi? Bu sorunun doğru cevabını belki bilenler var ama eğer tam cevabı bilmiyorsak, bunu daha önce hiç duymadıysak ya da o an aklımıza gelmiyorsa genel anlamda ilk sorduğumuzda şöyle deniyor. Egzotermikler hocam kendiliğinden başlar. Aslında hiçbir tepkime kendiliğinden başlamaz arkadaşlar. Mesela şu benim tahta sildiğim bezi bir kağıt parçası gibi düşünün. Havada oksijen var. Elimde de bir tane çakmak var. Bu da yanıcı madde arkadaşlar. Bakın bu durduk yere yanmıyor. Hani ben bunu böyle sallayınca da yanmıyor. Ha, sallayınca yansaydı bile ben zorlamış olacaktım ama yanmıyor. Ne yapması lazım? Birinin bunu tutuşturması lazım. Ha, biri bunu tutuşturduktan sonra bu kendiliğinden yanmaya devam eder. Bunu ders anlatırken de aldın şuraya attın, orayı yakar, burayı yakar, her yeri yakar. Her zaman çok üzülerek bahsettiğimiz bir örnektir. Ormanlar bizim ciğerlerimiz biliyorsunuz. Ya durduk yere yanmıyorlar. Ya birinin yani şeyi, yani kötü bir şey söylemek istemiyorum ama dalgınlığı diyelim arkadaşlar. Ya da duyarsızlığından kaynaklı bir şekilde yanıyor. Ha, tabii ki çok da art niyetli olanlar da var ama bir yerde yanma başladıktan sonra o orman kendi kendine büyüyor ve söndürmesi çok uzun zaman alıyor. Yani hiçbir tepkime kendiliğinden başlamaz. Her tepkimenin başlayabilmesi için mutlaka bir enerji alması gerekir. Mesela biz kağıdın tutuşmasını örnek verdik. Kömürün yanması mesela, kömürü tutuşturmak daha zor. Yani o başlamak için daha çok enerji ister. Ya da mesela benzin hemen parlıyor biliyorsunuz, bir yere benzini döktün. Yanına gitmene gerek bile yok. Yani burada zaten yanına gidersen sen de alev alırsın. Yani buradan bir tane böyle ateşi atıyorlar hemen anında parlıyor. Benzin hemen parlıyor. Demek ki benzinin başlaması için, yanmasının başlayabilmesi için küçük bir kıvılcım bile yetebiliyor. Yani başlama enerjisi çok az. Ama neticede her tepkimenin başlayabilmesi için bir enerji lazım. Niye? Çünkü o enerjiyle beraber tanecikler hızlanacaklar. Belki de difüzyon hızı videomuzda izlemişsinizdir. Hani sıcakta daha hızlı hareket ediyorlardı biliyorsunuz. Çarpışma olasılığı artacak. Uygun geometriydi, değildi. Geometrim uygun ama işte hızın yeterli değil vesaire. Şimdi ikisini birden oturttuğunda eğer hem geometri uygun hem de hız yeterliyse arkadaşlar kafa kafaya iki molekül girdiğinde şöyle oluyor bakın.
Şu bir tane atom molekülü olsun. Şu da diğer atomumuz olsun arkadaşlar. Bunların elektron bulutları birbiri içerisine giriyor. Yani karmaşık, kompleks bir hal alıyor. İşte onun adı aktifleşmiş komplekstir. Aktifleşmiş kompleks budur. Yani çok kararsız bir yapıdır. Zaten tercih edebileceği iki şey vardır. Ya birleşecek, o kalemle kapağın çıt sesi gibi birbirine oturacak, yeni bir şey olacak. Ya da bu hal çok karmaşık gelecek, tekrar ne yapacak? Ayrılacak. Yani biri bize oluşan aktifleşmiş komplekslerin tamamı ürüne dönüşür derse hayır. Bir kısmı ürüne dönüşüyor, bir kısmı tekrar ayrılıyor diyeceğiz. Aktifleşmiş kompleks ürüne dönüşürken çekirdekler yaklaşır derse evet ne yapıyordu? Çıt diye oturuyor, böyle birbirine yaklaşıyor diyecektik. Peki bir de şunu konuşalım. Madem karmaşık, kompleks, kararsız bir yapıdan bahsediyoruz. O zaman enerjisi yüksek mi, düşük mü arkadaşlar? Enerjisi kesinlikle çok yüksek. Neden? Hatırla, maddenin en düzensiz, en kararsız hali hangisi? Gaz hali. Niye? Çünkü enerjisi çok. Yani katı bak görüyorsun. Bu benim elimde böyle durduğu için. Ben ders bitince bunu masanın üstüne bırakacağım. Orada duracak. Gaz öyle mi? Gaz akşama kadar kendini duvarlara vuruyor. Öyle hareket ediyor. Niye? Çünkü enerjisi var. Düzensizliği ondan kaynaklanıyor. Yani madem aktifleşmiş kompleks bir tepkimenin en kararsız yeri ya birleşiyor ya ayrılıyor. O zaman enerjinin de en yüksek olduğu yerdir. Yani enerjinin tavan yaptığı yerdir. Aktifleşmiş kompleks arkadaşlar. Yani enerjisi kaçmış? 340. İşte bir de aktifleşme enerjisi diyecekler arkadaşlar. Aktifleşme enerjisi, aktivasyon enerjisi, başlama enerjisi. Yani bunların hepsi aynı şeydir. Hani bir benzinin tutuşması için mi gerekli olan başlama enerjisi daha çoktu? Yoksa bir kömürün mü? Ya kömür çok zor yanıyor. Yani benzin hemen tutuşuyordu. İşte o enerjiye başlayabilmesi için gereken enerjiye biz aktifleşme enerjisi. Sorumu bir kez daha yöneltiyorum. Artık herkes biliyor. Hangi tepkimeler kendiliğinden başlar? Hocam hiçbir tepkime kendiliğinden başlamaz. Hepsinin bir enerji alması lazım. İşte o alması gereken enerjinin adı aktifleşme enerjisi. Onu alınca hızı ve geometrisi uygun olunca neye dönüşüyor? Aktifleşmiş komplekse. Yani 80'den 340'a kadar mutlaka çıkması lazım. İşte buradan buraya gelene kadar aldığı enerji, yani 260 kilojül arkadaşlar biz aktifleşme, aktivasyon yani başlama enerjisi deriz. Evet, bir tepkimenin başlayabilmesi için o tepeye kadar çıkması gerekiyor. Ne kadar enerji alması lazım? 260 mesela bunun aktifleşme enerjisi. Yine hatırlayacaksınız. İleri aktifleşme enerjisi diye bir şey var. Onu da EAI, ileri aktivasyon enerjisi diye kısaltıyorlar. Ya ileri aktifleşme enerjisi bir tepkimenin aktifleşme enerjisi aynı şeydir arkadaşlar. Koordinatı hatırla. Burada başlangıç noktası, burada son değil mi? Ben buradan başladım. Nereye doğru gidiyorum? Sona doğru. Yani ileri yönde gidiyorum. Ne yapmam lazım? Önce aktifleşmem lazım. Ha, geri aktivasyon enerjisi kaç diye sorarsan İşte o da şu, diyelim ki ben bu reaksiyonu yaptım. Hani her tepkime tersine dönmez biliyorsunuz. Hani kağıt yandı kül oldu, tamam kül tekrar kağıda dönmez ama hani dönüşen tepkimeler var. Denge konusunu işlediyseniz eğer ya da işlemediyseniz de göreceksiniz. Tersine bilen tepkimeler. Basit bir söylemle buharlaşan su tekrar yoğuşup yağmur olup inebiliyor. Yani bu tepkimeyi geri çevirmeni istedim. O zaman kaçtan başlayacaksın? 300. Yine ne yapman lazım? Tepeye kadar enerji alman lazım. Ne kadar enerji alman gerekiyor? 40. İşte bu geriye doğru alman gereken enerjiye de geri aktivasyon enerjisi diyorlar. Geri aktivasyon enerjisi de kaç? 40 diyorlar. Ha burada bir de şunu kullanmanızı istiyorlar arkadaşlar. İşte hıza yansımasında bu tepkime ileri yönde mi daha hızlı, geri yönde mi dediğinde bak ilerinin başlaması için 260 enerji lazım. Yani ısınacak, ısınacak, ısınacak bir sürü enerji istiyor. Öbürü 40 enerji bana yeter diyor. O zaman geri tepkime daha hızlı olur diyeceğiz. Yani hıza yansıması da bu olacak. Hız konusunda iki tepkimenin <coughs> özür diliyorum, hızını karşılaştır dediğinde tepeye kadar alması gereken enerjiye bakacaksınız. Alması gereken enerji ne kadar azsa o tepkime o kadar hızlı gerçekleşecek arkadaşlar. Evet. Peki başka ne soracaklar? Başka bir de arkadaşlar enerji bakımından kim daha kararlı diyecekler. Bunu az önce konuştuk. Aktifleşmiş kompleks en kararsız ve en yüksek enerjili hal. Bir maddenin en düzensiz, en kararsız hali gaz. Çünkü enerjisi çok. İşte enerji bakımından kim daha kararlı diye bize soru soracaklar. Burada herkesi değil. Ürünler mi yoksa reaktifler mi? Yani girenler mi daha kararlı diye soru sorduklarında biz enerjilerine bakacağız arkadaşlar. Enerjisi büyük olan mı daha kararlı olacak, küçük olan mı? Küçük olan. Bak burası girenlerde başladığı yer. Bittiği yer ise neydi? Ürünlerdi. O zaman girenlerin enerjisi 80, yani daha düşük enerji olduğuna göre reaktifler daha kararlı. Enerji bakımından reaktifler daha kararlıdır. Enerji bakımından reaktifler ürünlerden daha kararlıdır yorumlarını yapacağız.